Evet, şimdi gelelim yeni bir başlığa. Yeni başlık. Ondalık gösterimle verilen sayıları çözümleme. Yani bize bir ondalık sayı verilecek. Biz bunu ne yapacağız? Çözümleme yapacağız. Çözümlemeden kasıt çocuklar sayıyı onun kuvvetleri haline getirme. Hatırlayın. Mesela şu sayıyı nasıl okuyorduk? Şöyle olsun. 35,083. 35 tam binde 83'tü değil mi? Şu 5 neydi? Birler basamağıydı. 3 neydi? Onlar basamağı. Virgülden sonraki, virgülün sağ tarafındaki basamaklar nasıl oluyordu? Burası 1 bölü onlar basamağı. Burası 1 bölü yüzler. Bu da neydi? 1 bölü binler basamağı. Bu şekilde gidiyor. 1 bölü onlar, 1 bölü yüzler, 1 bölü binler. Tam kısımda ise birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı bu şekilde devam ediyor. Hatırladık mı? Bunu daha önceden biliyorsunuz zaten. Şimdi burada şunu yapmak istiyorum. Şimdi bana bir örnek verilmiş. 58 tam nedir bu? Binde 367. Çözümlemeyi biz 5. sınıfta öğrenmiştik. Hatta 6'da da biraz daha geliştirmiştik. Şimdi 58 tam dediğimiz nedir? 8 hangi basamakta? Birler basamağında, 5 ise onlar basamağında yer alıyor. Öyle değil mi? Şu sesinizi kısayım çünkü şu an zaten sadece şu an anlatım yaptığım için sizin sesinize ihtiyacımız yok şu an. Evet. 58 tam binde 367. 8 birler basamağında, 5 onlar basamağında. Çözümlemeyi nasıl yapıyorduk? 5 onlar basamağında olduğu için 5 çarpı 10 diyorduk. Artı 8 birler basamağında, o zaman 8 çarpı 1 diyoruz. Çünkü birler basamağında. 5 onlar basamağında olduğu için çarpı 10 diyorduk. 5 çarpı 10. Devam ediyorum. Virgülden sonra ne var? 3 var. 3 hangi basamakta? 1 bölü onlar basamağında. Doğru mu? O zaman artı diyorum. 3 çarpı 1 bölü 10. Ya da 3 çarpı 0 tam onda 1. 6 1 bölü yüzler basamağında değil mi? O zaman 6 çarpı 1 bölü 100. 1 bölü 100'ü ya da şöyle yazabilir miyim? 0,01 şeklinde de yazabilirim değil mi? 1 bölü 100 anlamına gelir. 7 hangi basamakta? 1 bölü binler basamağında.
O zaman 7 çarpı 1 bölü 1000 diyorum. Ya da 7 çarpı 0,01. Şimdi ne yapmış oldum? Ondalık gösterimi verilen sayıları kesir olarak şu anda en sonunda şurada kesir olarak yazdım, değil mi? Kesirli olarak gösterdim. Şimdi bundan sonra da şöyle devam etmek istiyorum. Şimdi bu yazdığım kesirli sayıları da onun kuvvetleri haline getirmek istiyorum. 5 çarpı 10 yani 5 çarpı 10'un birinci kuvveti artı 8 çarpı 1. 1'i nasıl düşünebiliriz? Hatırlayın, her sayının sıfırıncı kuvveti daima 1'e eşitti, değil mi? O zaman 1 gördüğüm yere şöyle bir şey yazsam, 10'un sıfırıncı kuvveti yazsam olur mu? Bakın 5 çarpı 10 üzeri 1 artı 8 çarpı 1 yerine ne yazıyorum? 10'un sıfırıncı kuvveti. Artı 3 çarpı 3 çarpı 1 bölü 10. 1 bölü 10 dediğimiz nedir? 1 bölü 10'u nasıl yazabiliriz çocuklar? Hatırlayın. Bunu 10 üzeri eksi 1 şeklinde yazabilirdik, değil mi? O zaman 3 çarpı 10 üzeri eksi 1. Artı 6 çarpı 1 bölü 100'ü de 10 üzeri eksi 2 diye yazarım. 10 üzeri eksi 2 demek 1 bölü 10'un karesi demek. O da 1 bölü 100 demektir. 6 çarpı 10 üzeri eksi 2 artı 7 çarpı 1 bölü 1000. Onu da nasıl yazarım? 7 çarpı 10 üzeri eksi 3. Dolayısıyla çocuklar, ondalık gösterimi verilen sayılar 10 sayısının pozitif veya negatif tam sayı kuvvetleri kullanılarak çözümlenebilir. Yani en sonunda ne yaptık? Onun kuvvetleri halinde bunları ifade etmiş olduk, değil mi? Bu sayıyı onun kuvvetleri halinde ifade etmiş olduk. Virgülün sağ tarafında ise negatif kuvvetler geliyor. Sol tarafında ise sıfır veya pozitif kuvvetler geliyor. Şimdi bunu tabii pekiştirmemiz lazım. Pekiştirelim. Aşağıda verilen sayıları onun tam sayı kuvvetlerini kullanarak çözümleme yapınız demiş. Hemen bu örneği beraber çözelim. Ben çözeyim, sonra size de soracağım. 0 tam %15, doğru mu? 0 hangi basamakta? Bak ben nasıl yapıyorsam siz de çocuklar o şekilde yapın. Bak 0 hangi basamakta? Tam sayı olan kısım 0 ve birler basamağında. O zaman 0 çarpı 1 diyorum. Artı. Şimdi geçelim virgülün sağ tarafına. 1 hangi basamakta? 1 bölü onlar basamağında, doğru mu? O zaman ne diyeceğim? 1 çarpı 1 bölü 10 artı 5 hangi basamakta? 1 bölü yüzler basamağında. O zaman ne diyeceğim? 5 çarpı 1 bölü 100. Şimdi bunu onun kuvvetleri haline getirelim. 0 çarpı 1 sayısı yerine ne yazarım? 10'un sıfırıncı kuvveti. Çünkü 10'un sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir. Artı 1 çarpı 1 bölü 10 yerine ne yazarım? 10 üzeri eksi 1 yazarım. Artı 5 çarpı 1 bölü 100 gördüğüm yere ne yazarım? 10 üzeri eksi 2 yazarım. Bunu bu şekilde ne yaptık? Onun kuvvetleri şeklinde çözümleme yaptık. Evet. Şimdi diğerine bakalım. 2 tam binde 204. Sorusu olan mı var? Parmak kaldırdınız da eğer sorunuz varsa. Evet. Cihan söyle. Heh, buldum. Tamam. Hepsini sildi. Evet. Şimdi B şıkkını yapıyorum. 2 tam binde 204. Hemen yapalım. Tane tane yine anlatıyorum. Tam kısımda ne var? 2 var. 2 nerede? Birler basamağında. O zaman ne diyeceğim? 2 çarpı 1 diyeceğim. Çünkü birler basamağında. Artı. Tam kısımda başka sayı olmadığı için şimdi ondalık kısma geçiyorum. Virgülün sağ tarafındaki sayıya bakıyorum. Hemen önce ne var? 2 var. 2 nerede? 1 bölü 10'lar basamağında değil mi? O zaman 2 çarpı 1 bölü 10 diyorum. Artı sonra 0 var. 0 nerede? 1 bölü 100'ler basamağında. 0 çarpı 1 bölü 100 artı 4 çarpı o da 1 bölü binler basamağında. Dolayısıyla bu nedir? 2 çarpı 1'i nasıl düşünürüm? 10'un 0. kuvveti artı 2 çarpı 1 bölü 10'u 10'un eksi 1. kuvveti artı 0 çarpı 1 bölü 100'ü de 10'un eksi 2. kuvveti artı 4 çarpı 1 bölü 1000'i de 10'un eksi 3. kuvveti olarak düşünebilirim. İşte ne yaptım? Onun kuvvetler halinde çözümleme yapmış oldum. Sıra sizde. Şimdi A şıkkını onun kuvvetleri halinde çözümleme yapalım. Hemen bulun, hemen bulun yerinizde. Sonra şey yapın. İşaretleme yapabilirsiniz. Ben izin vereceğim. İşaretleri yani kendiniz de şey yapabilirsiniz ama söz hakkı alın. Evet İbrahim.
Hocam, hocam tamam.
İşaretleme yapabilirsin. Yap bakalım. İzliyoruz seni. Anlatarak yap ama.
Hocam 2 çarpı 10 üzeri 0.
Niye o kadar büyük yazıyorsun?
Hocam küçük yazamıyorum ben.
Gözlerimiz görüyor ama. Yani sığmayacak oraya.
<laughs> Ondan sonra
Tamam, yaz. Yaz.
1 çarpı
Ya da istersen şöyle yap. Tamam, geri al onu. Geri al. Geri al. Sil onları. Sen bana söyle.
Hocam 2 çarpı 10 üzeri 0.
Eren. Tahtaya yazma. 2 çarpı tam kısımda 2 var. 2 çarpı 10 üzeri 0.
10 üzeri 0.
Evet. Artı.
1 çarpı 10 üzeri eksi 1
Güzel.
artı 5 çarpı 10 üzeri eksi 3.
Sıfırı ne yaptı? Sıfırı da söyleyelim. Es geçmeyelim.
Hocam yani 0 söylemeye gerek
Tamam, anladım. Gerek yok da yani yine de yazalım onu. Tamam.
0 çarpı 10 üzeri eksi 2
Eksi 2.
artı 5 üzeri 5 çarpı 10 üzeri eksi 3.
Güzel. Bunu şimdi sıfırı artık yok edelim oradan. 2 çarpı 10'un sıfırıncı kuvveti artı 1 çarpı 10'un eksi birinci kuvveti artı, bunu yazmaya artık gerek duymadığım için ne yapıyorum? 5 çarpı 10 üzeri eksi 3. Tamam. B şıkkı. B şıkkı. B şıkkına parmak kaldıracak öğrenciler. Parmak kaldıran öğrenciler. B şıkkı. Evet Nisa, söyleyebilirsin.
Hocam ben ilk başta 0 çarpı 10 üzeri 0 yaptım.
Nisa'nın sesi de çok kötü geliyor. Uzaktan böyle duyulmuyor. <clears throat>
Hocam ben ilk başta 0 çarpı 10 üzeri 0 yaptım.
Tamam. Nisa sanki bir kuyudasın ve bize bağırıyorsun böyle. <laughs> Tamam. 0 çarpı 10 üzeri 0 dedin. Evet.
Artı 3 çarpı 10 üzeri eksi 1
Evet. 3 çarpı 10 üzeri eksi 1. Hızlanalım.
artı 6 çarpı 10 üzeri eksi 2
Evet, devam et.
artı 7 çarpı 10 üzeri eksi 3.
Çok güzel. Tamam. Teşekkürler. Diğeri bir, evet Kevser söyleyebilirsin.
Hocam 2 çarpı 10 üssü 1 artı 4 çarpı 10 üssü 2 artı 1 çarpı 2
4 çarpı 10 üssü, bir saniye. 4 çarpı 10 üssü 4 yüzler basamağında mı?
0 0
Ha, 0 değil mi? Azalan kuvvet şeklinde. Bak tam kısım 1, 0 oldu.
Evet hocam, kafam karıştı.
Şimdi ondalık kısma geçiyoruz.
Artı 1 çarpı 10 üssü eksi 1 artı 3 çarpı 10 üssü eksi 2.
Evet. Çok güzel. Tamam. Teşekkürler.
Rica ederim.
Devam ediyorum. Kim var? Fatma söyle. C şıkkını.
Halil İbrahim tahtaya yazma.
Hocam
Hocam elim çarptı.
4 çarpı 10 üssü 2,
Çarpmasın. 4 çarpı 10 üzeri 2 çünkü çocuklar 4 yüzler basamağında değil mi? Birler, onlar, yüzler. 4 çarpı 10 üzeri 2 tamam.
5 çarpı 10 üzeri 1,
10 üzeri 1 güzel.
2 çarpı 10 üzeri 0
Evet.
ve 9 çarpı 10 eksi 1.
9 çarpı 10 üzeri eksi 1. Tamam. Güzel. Hemen D şıkkını da yapalım. Teşekkürler. D şıkkı. Farklı bir kişi kalksın çocuklar. Parmak kaldırın. Yapabilirsiniz rahatlıkla. Yani şurada herkes yapabilir bunu. Çekiniyorsunuz biliyorum. Ama çekinecek bir şey yok. Biz bizeyiz zaten burada. Evet. Yok mu parmak kaldıran farklı bir kişi?
Alo.
Evet. Yok mu? Tamam, ben yapayım o zaman. Madem yok. Neydi sayımız? 206 tam 206 tam 06 değil mi? 2 çarpı 10'un karesi. Çünkü 2 yüzler basamağında 0 çarpı. Hep bakın azalan kuvvet şeklinde gidiyor. 10'un karesi, 10'un birinci kuvveti, 6 çarpı 10'un sıfırıncı kuvveti. Şimdi virgülden sonraya geldim. 0 çarpı 10 üzeri eksi 1 bak. 2, 1, 0, eksi 1, 6 çarpı 10 üzeri eksi 2. Çözümleme, onun kuvvetleri halinde çözümleme bu şekilde. Şimdi devam ediyorum. Bu sefer çözümlenmiş sayılar çözümlenmiş çocuklar. Siz onu ondalık sayı olarak göstereceksiniz. Yani ters işlem yapacağız. Ters işlem yapacağız. Çözümlenmiş hali verilmiş, ters işlem yaparak onu ondalık sayıya çevireceksiniz. Evet, parmakları görelim. İrem, söyleyebilirsin. Sesin
46,82.
46 tam
Aynen.
82 dedin. Doğru değil mi? Bakın 46 tam 10 üzeri onlar basamağında 4 var. Birler basamağında 6 var. Onda birler basamağı 10 üzeri eksi 1. Onda birler basamağında 8 var. Yüzde birler basamağında da 2 var. Doğru. B şıkkı. Mehmet.
1 virgül %3.
Şimdi 1 virgül Evet.
%3.
Yani şu %3 budur. Bunu mu diyorsun?
Yok pardon, binde 3 o zaman.
Binde 3 değil mi? Çünkü bak onun küpü var.
Evet.
Eksi 3. kuvveti. Bak 10 üzeri eksi 1 onda birler. 10 üzeri eksi 2 yüzde birler. Bu da binde birler. En son binde birlere kadar gittiği için o yüzden ne yapacağız? Bir tam binde 3.
Tamam hocam.
Binde 3 bu şekilde gösterilecek.
3. Tamam.
Tamam. Evet. Tüm sesleri şimdi yine kapatalım. Evet. Burada da çocuklar sayıları onun kuvveti, onun tam sayı kuvvetlerini kullanarak ifade etme var. Şimdi onun birinci kuvveti, yani sadece 10 olduğu zaman onun birinci kuvveti olarak bunu gösterebiliriz, değil mi? 10 çarpı 10'u 10'un karesi olarak. 3 tane 10 olsaydı 10'un küpü, yani 1000. 4 tane 10 olsaydı 10 üzeri 4, o da 10.000. Dikkat ederseniz diyelim ki 10 üzeri 5. Ne eşittir diye sorduğumuz zaman 1 yazıyorsunuz. Kuvvet kaç? 5. O zaman 5 tane 0 ekliyorsunuz yani. Bu da 100.000 oluyor. Yani kuvvet kadar ne vardır? 0 vardır, değil mi? O kadar 0 atacağız yani. Anlaşıldı mı? Evet. Şimdi çocuklar, kaçta dersimiz birazdan bitecek. Birazdan bitecek. Yeni şeye geçeceğiz ama hemen şimdi geçmek istemiyorum. Yarım kalmasın. Bir şu örnekleri biraz daha çoğaltalım isterseniz. Bir iki tane daha örnek verelim.
Hocam önceki örneklerden hani çok parmak kaldıran yoktu ya, önceki örneklerden mi çözeceğiz?
Hı hı. Şimdi şöyle temiz bir sayfa açayım. Bir tane daha pratik yapalım. Şöyle bir sayı veriyorum. Çözümlenmiş halini vereceğim. 4 çarpı 10'un küpü artı 10'un 0. kuvveti artı 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 artı 10 üzeri eksi 4. Çözümlenmiş hali bu olan sayıyı yazmanızı istiyorum. Ondalık sayıyı yazmanızı istiyorum. Parmak kaldıralım. Çözümlenmiş hali bu. Cevaplarınızı da şuraya yazarım. Şu boş yere yazarım. Evet. Hemen alalım. Parmak kaldıran şu an 3 kişi var. Tamam, söyle Kevser. Senden önce alalım. Söyle.
401 401 virgül virgül 0 2 0 4 şey, 0 2 0 0 4
401. Hı hı. Böyle. Şimdi 0 2 0 0 4 bu şekilde.
4.
Hı, sen böyle dedin.
Evet.
Tamam. Teşekkürler. Başka farklı bir cevap bulmuş olabilir bazıları. O yüzden onları da alalım. İrem?
Hocam ben 401 virgül
Hı
02 04 diye buldum.
hı. 0 4. Tamam. Sen de öyle buldun. Nisa?
Hocam ben de İrem'inki gibi buldum.
Aynısını buldun. Bunu mu?
Evet.
Tamam. Halil?
Hocam ben de aynısını buldum.
Sen de aynısını buldun. Başka? Başka parmak kaldıran yok. Tamam. O zaman bakalım şimdi. Çocuklar onun küpü 1000 yapar değil mi? Binler basamağında ne var? 4 var. Şimdi ondan sonra ne gelecekti? Onun ikinci kuvveti yani yüzler basamağı. Yüzler basamağı bak yazılmamış. Onun karesi yazım demek ki 0. Sonra onlar basamağı yani onun birinci kuvveti o da yazılmamış. Bir tane daha 0 attım. Yani normalde onun küpü, onun karesi, onun birinci kuvveti, onun sıfırıncı kuvveti şeklinde gidecek ya. Onun küpünde ne var katsayı? 4. Onu yazdım. Onun karesi var mı? Yok. Demek ki 0 var orada. Onun birinci kuvveti var mı? Yok. Bir 0 daha yazdım. Onun sıfırıncı kuvveti var. Katsayısı kaç bunun? 1. O zaman 1. 4001 tam. Virgülü koydum şimdi. Artık eksiye doğru gidiyor. Onda birler basamağın, yüzde birler basamağı, binde birler, 10 binde birler değil mi? Böyle gitmesi lazım. 10 üzeri eksi 1 diye bir şey var mı? Yok. O zaman 0 yazıyorum. 10 üzeri eksi 2 var. 2 yazdım. 10 üzeri eksi 3 yok. 0 yazdım. 10 üzeri eksi 4 var. Siz 4 niye yazıyorsunuz? Katsayı bak burada kaç? 1 değil mi? 1 çarpı 10 üzeri eksi 4.